Sana neyi anlatayım? Toz pembe gördüğün dünyanın karanlığını mı? Ya da kör olmuş aşığın gözlerini mi? Solan bir aşkın susuzluğunu mu? Yoksa artık sevmelerin yalan olduğunu mu? Sana neyi anlatayım? Kanayan yaranın alev almasını mı? Açtığın kalplerin yüzüne kapanmasını mı? Ya da umutların yok olmasını mı? Yoksa boşluktaki bir kalbin uçurumlarını mı? Sana neyi anlatayım? Vefasızlığın her gönüle yerleşmesini mi? Yok olup giden bir hayat hikayesini mi? Gidenin bir daha hiç dönmeyeceğini mi? Yoksa esir edilmiş aşkın cinayetini mi? Sana neyi anlatayım? Sevdanın acı veren galibiyetini mi? Mağlup edilmiş sevginin çığlıklarını mı? Yıkılmış bir bedenin kalıntılarını mı? Yoksa her şeye rağmen güzel olduğunu mu? Sana neyi anlatayım? Sana neyi anlatayım? Toz pembe gördüğün dünyanın karanlığını mı? Ya da kör olmuş aşığın gözlerini mi? Solan bir aşkın susuzluğunu mu? Yoksa artık sevmelerin yalan olduğunu mu? Sana neyi anlatayım? Sevdanın acı veren galibiyetini mi? Mağlup edilmiş sevginin çığlıklarını mı? Yıkılmış bir bedenin kalıntılarını mı? Yoksa her şeye rağmen, her şeye rağmen sevmenin güzel olduğunu mu? Sana neler anlatırdım ki? Sana neyi anlatayım ki? Sana neyi anlatayım ki?